Evet, Hattuşa'ya gezmeye devam edelim. Bunlar büyük ihtimal tapınak yani. Tam vadiyi, ovayı görüyor. Ve taşlarına bakılırsa kaliteli, büyük, düzgün. Şurası da büyük bir yapı yani. Burada büyük bir yapı. Kralın yeri de olabilir yani burası. Vay. Neler yaşanmış neler. Sadece temelleri kalmış. Onlar bile bozulmuş. Onları düzelterek bu hale getirmişler. Tekrardan kazıyarak. Evet, burası neymiş? Yine bir kapı. Asker. Hemen bakalım şöyle. Kral kapısıymış. Şurada da orijinal çizimini yapmışlar. En aşağıdaki taşlar kalmış, üstü yok. Aşağıda vardı. Ona benzer bir şey. İleri doğru devam ediyor mu? Kapatmışlar. Kameralar var her tarafta. Kralın girdiği kapı asker koymuşlar. Burası da kralın o zaman şeyi yani. Orası kral kapısı olduğuna göre burası da kralın dairesi, evi, geniş avlusu falan filan.
Kralın yeri burada. Tapınaklar da yukarıda. Aşağılarda da her zaman olduğu gibi normal halk. Buralarda demek ki pazarlar falan da olabilir. Agoralar. Hititlerde şeyi yok. O Roma ve Bizans'ta olan tiyatro gibi kapıya benzer bir şey ama değil. Kapalı arkası. Sunak da olabilir. Şu yukarılar gördüğünüz gibi hep yaşam merkezi. Buralarda hakeza böyle taşlarla yazılı kaya burası mıymış? O kayaya sanki bir şeyleri var gibi. Değil. Şu karşı taraflarda hep böyle acayip acayip yerler. Herkes bir şeyler yapmış. Düzenlemiş. Buralardan örnek almamız lazım ya. Ne kadar da yüksek olsa, ne kadar da güçlü bir devlet olsa yok olmuş. Burada ne varmış? Büyük kale. Şehrin etrafı kale ve surlarla çevrili olduğu için garnizonlar falan da varmış. Yani burası önemli yer olduğu için, başkent olduğu için tabii ki çok defa saldırıya uğramıştır yani.
Şuradaki kaya da oymalar yapılmış. Üzerine tapınakvari bir şeyler yapılmış gibi duruyor ama burada hiçbir yazı ve açıklama yok. Burada da kale olabilir. Aşağıdan gelen, evet, sur. Şurası da öyle. Sur, kale.
Yapılıyordu herhalde. Yok mu? Tamam, şuradan döneyim o zaman. Neyse. Evet. Büyük mabedi de buradan görmüş olduk. Nasıl bir mabetmiş, değişikmiş harbiden. Kale, mabet. Bayağı uğraşılmış bir şehir. Yok olmuş.